Bundan yaklaşık bir ay önce, 1,5 ay önce map sensörü ile alakalı bir video çekmiştim. Videonun ikincisini çekmek istedim. Map sensörü nedir? Arızaları, belirtileri nedir arkadaşlar? Öncelikle map sensörümüz bu. Genellikle manifoldumuzun girişinde delik olur arkadaşlar. Map sensörü buraya takılır şu şekilde. Map sensörümüz bu şekilde takılıyor. Bunun belli hata kodları var. Şu an hatırlamıyorum. Belli hata kodları olduğu için altta açıklama kısmında bunları göstereceğim. Genellikle arkadaşlar aracımız 3000 deviri geçmez. Map sensörü arızaları olur.
Evet.
Genelde de aracı arıza tespit cihazına bağladığımızda Mass Air gibi, MAF sensör gibi arızaları, kodlarını hatırlamıyorum ancak hatalar verir.
Evet.
Genellikle böyle ucuna da pislik geldiğinde onu da belirtelim. Çünkü ucunu bir çek baba şöyle netleştir. Ucu da zaten küçücük bir okuyucu var arkadaşlar.
Okuyucu var.
Ucuna pislik geldiğinde dahi, mesela Egere'nin yapmış olduğu pislikler buna dolduğunda dahi aracınız bir bakıyorsunuz ki küçük küçük teklemeye başlıyor.
Çekişti.
İşte çekişinde bakıyorsunuz düşüklük oluyor ve 3000'i zaten geçmiyorsa bunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Evet, MAF sensörünü anlatıyorduk. Kameraya ben geçtim arkadaşlar. Biraz da babamdan dinleyelim.
Aracımızın egere dediğimiz parçamız bu. Bunu söküp iç temizliklerini yapıyoruz. Gaz çıkışı, gaz girişi.
Bunu temizledik.
Evet.
Zaten belli. Dışarısından da belli arkadaşlar.
Emme manifoldumuzun delikleri tamamen tıkanıyor kurumdan. Buraları içini komple yıkadık, temizledik. Bu hava borumuzu ben çekmiştim videosunu zaten arkadaşlar. Bu delikler tamamen kurumdan kapanıyor.
Kanalımızda kartlar var. Kartlar kısmından şimdi çıktı arkadaşlar. İzleyebilirsiniz onları. MAF'a devam edelim baba.
Bunun temizliğini yaptık. Map sensörüne geldik. Map sensörümüzün bunlar hava algılayıcı kanallarıdır. Ve içinde sensörümüz vardır. Bu havayı algılar. Buralar kurum doldu mu aracımız 3000 deviri geçmez. Dalgalanma yapar ekranımızda. Patırtılı çalışır, çekişten düşer. Map sensörü deyip geçmeyelim. Çok mühim bir parçadır.
Önemli bir parça, evet.
Aracımıza giren, motora giren oksijeni dengeler.
Zaten benim bildiğim baba bu hava akıştan sonraki önemli malzeme.
Tabii ki, tabii.
Hava akışı da buna benzer bir görevi var arkadaşlar. Hava akıştan geçen hava daha sonra bundan geliyor.
Buna geliyor.
Bu MAF sensörü tarafından okunuyor. Bunu ihmal etmeyelim. Bunun temizliği önemli. Bunu siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Temizliği basit. Buna bakın.
Ucunu sakın bir şeyle dokunmayın.
Tabi sadece balata spreyi yardımıyla halledebilirsiniz.
Sprey yardımıyla temizliğini.
MAF sensörü izlendiği için tekrar çekmek istedim. Motorumuz toplanıyor bu arada arkadaşlar. Kanalımızda olacak. O videoyu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum.
Onun dışında zaten sökülen parçalar burada. MAF sensörünün de montajını yapalım. Videomuzu bitirelim. Öncelikle zaten biraz önce bahsetmiştim. Kameranın odağı bende yoktu arkadaşlar. Ondan kaynaklı orasını keseceğim mecburen. Buraya bir civata geliyor. Sizde de genellikle arkadaşlar MAF sensörümüz nerede olur, ben temizleyeceğim diye bir soru soracak olursanız kesinlikle manifoldunuzun üzerine bakmanız gerekiyor. Bir adet. Tabii ki bu değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Bu Opel aracı olduğu için burada. Bazıları burada olur, bazıları burada olur.
Ki turbo borusu üzerinde olur.
Değişkenlik gösterebilir ama temizlemenizi tavsiye ediyorum. Çekişinizde artış, yakıtınızda ise belli miktarda bir düşüş olacaktır. Videomuz bu kadar, iyi seyirler.